Komik videolar yazsana. Ya komik videolardan ne çıkacak ya? Komik, komik video çıkar abi, ne diyeceğiz? Videolar. Açsana mesela gülmekten, gülmekten sıçırtan, sıçırtan komik. Harbiden bak ön yargılı yaklaşmıyorum. sıçacağız mı? Ne oldu? Lanet Ulan bir de Tiny'nin tasmasını bıraktığın gibi yardırıyor da ihtiyaç gibi anlatıyor. Aşağıya böyle kaçıldı. Arkadaşlar o balonun tuzuyum dedim. Bilgisayarı açtım. Götüme kaktus. <laughs> Tuzak yapmışlar hayvana ya. Ha yok lan. Yani o kayboldu ya oradan. Koç korktu korktu. Ya şöyle durmalarına bayılıyorum şu adilerin ya çok tatlı. Bakın <laughs> <laughs> <Ellere> bak. <gülüyor> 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 Gelir şimdi şeyden O Sudan gülüyorlar. Bunu koyayım şu komikliğe bakar mısın ya? Yani? Sıçıl sıçıl gidiyor bu. <laughs> <laughs> no saçmış gidiyor. Anne ver. <laughs> Oğlum mal kalıcım amına koyayım. Ayşe. Ayşe. Çağırma mı Ayşe? Çağırma. Ayşe. Telefon çalıyor. <laughs> Bu ne lan? Selim abi bak şey. bak sese bak. Mudrak. Ahmet ne oldu? Nasıl işte ne olacak? Osuracağım diye altına sıçanlar. Oğlum bak Lan ben lan? Lan ben de kim atayım? Bu ne amma ne? Bu ne amma Bu tam sosyal medya değilmiş. Bu ne amınak? Bu ne Kurak zamanlar geride kaldı. Bu çok kötü ya. Evet. Dört göze beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet dolu yağıyor. <laughs> <de gülüyor> Ay'a bak Mas, nasıl korkuyor. Ay'a bak. Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklardır. Bu ne? Bir kulaçta aksan yıkar. <laughs> Silah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü <laughs> olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadeli kalanı tek başına muhafaza ediyor. Yedi diyor. enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu? <laughs> Siktir. Öldürür ha. Öldürür <laughs> valla Herkesin canı çok sıkılıyor oğlum ya. <gülüyor> Mehmet. <gülüyor> Mehmet. Çakma <laughs> anı O kadar içme dedim Mehmet. <gülüyor> <Gülüyor> abi çekiciniz var mı? Doğrudur abi araç nedir? Ne? Ne çekeceğiz ne? Saksı çekeceksin abi. Bak ecdadınız. Bir geçersin durmadı <laughs> hem fare hem kedi var evet durmadım tek başıma savaşlık et seni kedi lan özür dile Allah bu <'ım, papur. gülüyor> <laughs> okulda başkasını seviyorum mahallede başkasını instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum <laughs> ebelik amı Bunlar çok güzel oluyor ama bu güzelse tabii

Ertan geldi, video bozdu fark ettin mi? 4 <laughs> tane komik videoyu başa koymuş amına Ses ver Adana zirveden selam Durmak yapınmayıp patlamaya devam Yok bundır sana sizi sigara filan Uçuyor rızkızların yük tezler bayağı Parmağını kaba nerede çarpağını totally. gördüğüm bu makine <laughs> Niye öyle <maintains silicone? gülüyor> <laughs> nananaa Anne He Sana kız buldum Nereden? Instagram'dan İyi Ama kız vejeteryan Evlen, zamanında evlen dedim evlenmedim böyle deterjanlı metercanlı şeylere kaldım işte <laughs> Ya bu video baydı amına Evet burası, burası ne, biraz şey Ya kardeşim Fasafisu Nos unforgiven bin bitti olmuş abi ben Fransa'dan seni uzun zamandır YouTube'dan montajer falan takip ediyorum. Türkçem çok kötü fakat en sevdiğim tükkenci sensin. Bana çok yardımcı oldun. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim Adamsın. kardeşimsin. Adamsın. Az çıkmadı. Çıkmadı yani. Başka... Başı güzeldi.